Hey, ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Mutlu olmalısın şu an. Her şey yoluna girdi. Bütün dertlerimiz bitti. Ama sen ağlıyorsun. Bak artık endişeleneceğin hiçbir şey kalmadı. Hem babam da polise şikayette bulundu. Artık kimse seni üzemeyecek Ichcha. Hı? Ne oldu? Neden bu kadar sessizsin? Bir şey söylemeyecek misin? Büyük baba? Anne?
Mutlu ol. Veer. Gelinimizi almaya geldik.
Mutlu ol. Beni affet kızım. Seni çok yanlış anlamışım.
Hayır anne.
Sana o kadar hakaret ettim. Ama bir kere bile dönüp cevap vermedin bana. Bugün, bugün fark ettim ki bir oğlumu zaten kaybetmiştim. Bugün Satya ve Sachi yüzünden diğerini de kaybedecek.
Anne, senin duaların benimleyken bana hiçbir şey olmaz.
Yo, hayır oğlum. Benim dualarım değil, İçça'nın fedakarlığı seni korudu. Hadi artık. Hadi eve gidelim.
Ramu, bütün eşyalarını topladın mı?
Her şeyi getirdim. Bunları ne yapayım?
Yak. Hepsini yak. O sahtekarların en ufak bir eşyası bile kalmasın.
Peki efendim.
Nereye götürüyorsun onları?
E ona ben söyledim. Polis soruşturmayı bitirdiğine göre bunları evde tutmanın bir anlamı yok.
Sen git, ben hallederim. Hadi. Canda abla, hadi. Bunca gün bu evde kaldılar. Polisin kullanacağı bir ipucu bırakmış olmalılar. Ben bir bakayım şunlara. Evet, bir inceleyeyim, sonra sen atarsın, olur mu? Ha? İyice bir bakayım. Zehir nereye bulaşmış?
Nedir o? Bir bakayım.
Ee, belki Veer'le Ichcha gelmiştir.
Tanrım. Hiçbir şey anlamıyorum. Neden Tapasya bu kadar garip davranıyor ki? Neyse, şimdi benim İçça'yı karşılamaya gitmem gerekiyor. Zaten su akar, sonunda yolunu bulur. İş olacağına varır, öyle değil mi?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।